Evet arkadaşlar, bin dokuz yüz on dokuz yılı Haziran ayında Emirdağ'da halk arasında Yunan gavuru Emirdağ geliyor söylentisi yayılınca eli silah tutan tüm erkekler askerlik şubesine giderek başvururlar. Gönüllü olarak silah altına alınırlar ve Kuvayi Milliye Harekatı'nı başlatırlar. Geride sadece yaşlılar, bedensel engelliler, çocuklar ve Deli Battal isimli bir meczup kalır. Deli Battal herkesin kızdırdığı bir delidir. Kendisini kızdıran kişileri yakalayınca paçasından tutarak havaya kaldırır, yere çarpar ve herkesi güldürür. Acıkınca da bir eve giderek yağlı katmer ve üzüm hoşafı isteyerek karnını doyurur. Balkan Savaşları ve Birinci Dünya Savaşı zaten yoksul olan milletimizi daha da yoksullaştırmıştır. Emirdağlı kadınlar yün eğirir ve yünden çorap yaparak Kuvayi Milliye'ye gönderirler ve destek verirler. Bir gün Deli Battal İncil Mahallesi'nde bulunan bir eve giderek bir kalıp sabun ister. <clears throat> Sabunu alınca evin karşısındaki çeşmede ayağından çıkarttığı topuğu yırtık çorabını ve öküz derisinden yapılmış çarığını köpürterek iyice bir yıkar. Çorap ve çarığı eline alarak yalın ayak doğru askerlik şubesine binasına gider. O binaya gider. Yolda bir ayağı dizinden aşağı kesilmiş bir Balkan Savaşı gazisi, Deli Battal senin yalın ayakla gezmen bizim şerefimize dokunur. Yanıma gel de sana bir çift çarık vereyim der ama Deli Battal cevap bile vermeden yoluna devam eder. Askerlik şubesi binasına girerek kapalı bir kapıyı çalarak içeri girer. O esnada şube reisi, kaymakam, jandarma komutanı ve Kuvayi Milliye reisi gizli bir toplantı yapmaktadır. Deli Battal esas duruşa geçerek tekmil verir. Kuvayi Milliye karargahına Deli Battal'dan selam olsun. Kuvacılar var olsun. Deli Battal hepinize kurban olsun. Duydum ki Mustafa Kemal'in askerleri yalın ayakmış. Çarığı da delikmiş. Kuvacılar yardım için herkes bir şeyler yapıyor. Allah şahidimdir ki benim malım mülküm yok. Size çoraplarımı getirdim. Şimdi yıkadım. Vallahi temizdir. Topuğu azıcık deliktir ama çarığım sapasağlamdır. Deli Battal çorap ve çarığını teslim ederken ağlamaktadır. Gözyaşlarına hakim olamaz ve konuşmasına devam eder. Askere alın desem beni yazmayacağınızı biliyorum. Deli Battal'dan Mustafa Kemal Paşa'ya selam olsun. Gazanız mübarek olsun. Hadi bana eyvallah.
Deli Battal odadan asker selam vererek çıkar ve yalın ayak sokaklarda dolaşmaya başlar. Çarığını ve çorabını teslim eden Deli Bakkal, Battal yalın ayak dolaşır. Yunan ordusu Emirdağ'ı işgal edince Yunan kuvvetlerini takip ederek öğrendiklerini ve gördüklerini gizlice milli kuvvetlere bildirerek istihbarat elemanı olarak faaliyet gösterir. Yani sadece çarığını ve çorabını vermez. Hizmet de verir. Deli olduğu için aldırmazlar. Türk ordusu bin dokuz yüz yirmi yılı Eylül ayının ilk günlerinde Emirdağ'a girdiğinde Yunan ordusunun gizli silah depolarını komutanlara bildirir. Yunanlar kaçarken Deli Battal'ı yakalarlar ve kurşuna dizilerek şehit ederler. Yani adam deli falan diyoruz ama, meczup diyoruz ama bekler, o Yunan ordusunun gizli silah depolarını tespit eder ve onları bir gün söylemek için plan yapar ve bekler. Sabırla bekler, yaşar, durur, yalın ayak, cız cıbıl fark etmez. Çünkü devlete, millete hizmet esastır. Tabii o gün bu mücadeleyi başlatan Mustafa Kemal Paşa'ya da hizmet esastır. Bir gün lazım olursa öyle bir komutana, öyle bir lidere hizmet etmek de bizim boyun borcumuzdur. Şimdi ya arka tarafında bir heykel var. Bu dikilen heykel de bir elinde çorap, diğer elinde ise çarığı var. Kim? Anlattığımız şahıs Deli Battal. Şimdi bir kez daha düşünelim. Bir meczubun, işte bir deli dediğimiz arkadaşın bu fedakarlığını bilelim. Ve nefes aldığımız vatanın kıymetini kim olursak olalım, kim olursak olalım o kıymeti bilelim. Ve hani o şey var ya, diyor ya, sen yalın ayak dolaşıyorsun Emirdağ'da e, bizim şerefimizsin, sen yalın ayak dolaşmamalısın diyen asker gibi delimizin de, akıllımızın da kıymetini bilelim. İnsanlığımızı, merhametimizi hiç eksik etmeyelim. Kalın sağlıcakla diyorum. Kendinize iyi bakın. Sıhhat, afiyet diliyorum.